Risk almadan uyurken bile para kazanabilirsin. Nasıl mı? Hemen hızlıca anlatmaya başlıyorum. Binance Launchpool'la birlikte bunu gerçekleştirebiliyoruz. Cüzdanımızda tuttuğumuz dolarlarımızı veya BNB'lerimizi stake ederek direkt olarak çekilebilir coin kazanabiliyoruz. Hızlı bir şekilde nasıl yapacağını anlatmaya başlıyorum. Öncelikle biraz etkinlikle ilgili konuşacak olursak etkinliğimiz 8 Mart'ta başlayacak Türkiye saatiyle gece 3'te ve ayın 13'üne kadar, 13 Mart'a kadar devam edecek. Bu süreç boyunca saat başı ödüller kazanmaya devam edeceğiz. Baktığımız zaman maksimum token arzımız 1 milyar ve bunun %4,5'lik bir kısmı bu launchpool ile birlikte dağıtılacak. Hatta ilk dolaşımdaki arzın %11'lik bir kısmı bu launchpool ile birlikte dağıtılacak ki bu gerçekten de büyük bir oran. Bu etkinliğe katılmak için, bu launchpool'a katılım sağlayabilmek için elbette bir Binance üyeliğiniz olması gerekiyor. Açıklamalar kısmında en yüksek indirimli Binance kayıt linki yer alıyor arkadaşlar. Oradan Binance borsasına kayıt olabilirsiniz. Sonrasında tabii ki kayıt KYC işlemlerini gerçekleştirmeniz ve para yatırma işlemini de gerçekleştirmeniz lazım. Bunun için de rehber videoyu kartlar kısmına bırakıyorum. Onu izleyerek bu adımları hızlı bir şekilde atlayabilirsiniz. Etkinlik için iki farklı ödül havuzu var demiştik. BNB havuzu ve FDUSD havuzu. Ödül havuzunun %80'i BNB için ayrılmış durumda. %20'lik bir kısmı ise FDUSD için ayrılmış durumda. İki ödül havuzuna da zaten katılım sağlayabiliyorsunuz. Ancak benim cüzdanımda BNB yok, hangisiyle katılmak mantıklı derseniz ben sizin yerinizde olsam FDUSD ile katılırdım. Çünkü BNB'nin fiyatında hareketlenmeler olabiliyor. Yükseliş de olabiliyor, düşüş de olabiliyor. Daha garanticiyseniz ben işte buradan ödülü kazanayım bana yeterli derseniz FDUSD satın almak, yani dolara endeksli bir stable coin satın almak sizler için daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Hemen bu işlemleri nasıl yapabileceğinizi anlatalım. İlk olarak FDUSD satın almamız lazım. Hemen üst kısma geliyorum, spot'u seçiyorum. Sonrasında buradan cüzdanımda USDT olduğunu varsayıyorum. FDUSD USDT işlem çiftini seçmem gerekiyor. Ben zaten şu an bu işlem çiftindeyim. Eğer ki bu işlem çiftinde değilseniz burada arama kısmına FDUSD USDT yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra bu işlem çiftini seçiyorsunuz ve sayfada biraz aşağı geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra da limit emirle veya piyasa emriyle birlikte alım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Limit emirde sizin bir değer girmeniz gerekiyor. Buna göre alım yapabiliyorsunuz. Piyasa emrini seçerseniz de direkt olarak o anki fiyattan FDUSD satın almış olacaksınız. Burada dilediğiniz miktarı seçiyorsunuz. FDUSD al dediğiniz zaman direkt olarak FDUSD'leri almış olacaksınız. Arkadaşlar bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Dün kanalımda Binance TR'nin düzenlemiş olduğu çok güzel bir airdrop'u sizlerle paylaştım. Bu etkinliğe katılarak da direkt olarak 6 dolarlık bir ödül kazanabiliyorsunuz. Ayrıca davet ettiğiniz her arkadaşınız için de 2 dolar kazanmaya devam ediyorsunuz. Bunun dışında iPhone 15 Pro Max gibi, 0.5 Bitcoin gibi büyük ödüller de var. Eğer şanslıysanız onları da kazanabilirsiniz. Yine bu videoyu da kartlar kısmına eklemiş olacağım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Etkinliğe katılım için kaldı son adım. O da Launchpool'a katılım sağlamak. Bunun için de üst kısımda yer alan daha fazlası kısmına geliyorum. Launchpad ve Launchpool Kısmına tıklıyorum. Hemen önüme eski Launchpad ve Launchpool'ların yer aldığı sayfa açılıyor. Aşağıya geldiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi Launchpool başlığı yer alıyor arkadaşlar. Şu anda bu Launchpool başlamadığı için ve önümüzde 1-2 gün olduğu için de şu an etkinlik sayfası hazır değil. Ancak kısa süre içerisinde o da aktif olacaktır. Yine aynı şekilde burada yer alacak. Buradan dilediğiniz ödül havuzunu seçmeniz gerekiyor. Hangisine katılacaksanız, FDUSD'ye katılacaksanız FDUSD'yi seçiyorsunuz. Sonrasında açılan sayfada Stake Et kısmı yer alıyor. Orada dilediğiniz meblağı seçerek stake ediyorsunuz ve etkinliğe direkt olarak katılım sağlamış oluyorsunuz. Aynı anda BNB ödül havuzuna da katılım sağlayabilirsiniz. Bunun dışında birçok farklı soru geliyor. Örneğin benim bu parayla işim çıktı, stake ettiğim bu coin'i tekrardan cüzdanıma çekebilir miyim gibi sorular geliyor. Evet arkadaşlar, burada stake ettiğiniz coin'leri cüzdanınıza çekebilirsiniz. O zamana kadar saatlik ödüller yatıyor. Bu saatlik ödüllerinizden hiçbir şekilde eksilme olmayacak. Sonrasında kalan ödüllerden ancak daha az yararlanırsınız belli bir kısmını çektiğiniz için. Bu şekilde de bir bilgilendirme yapmış olalım. Evet, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımda kripto paralarla ilgili birçok farklı içeriğe yer veriyorum. Tüm içeriklerimden haberdar olmak ve bana destek olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca yine destek olmak için videoya beğeni ve bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.